Evet sevgili izleyicilerimiz, neredeyiz? Düver'deyiz. Yine Düver tanıtımı için ekrandaki numaramızdan bizlere ulaşabilir, sponsor olabilirsiniz ve tanıtımına vesile olabilirsiniz. Evet, bugün neredeyiz? Düver'deyiz.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.